Geldi.
Olta geldi.
Oo, dans et.
Herkese merhabalar. Yeni bir Metin videosundan selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda tüm çarlarımın itemini tanıtacağım. Sıra sıra önce ana çarımızdan başlayıp sonra diğer çarlara geçeceğiz. Videoya geçmeden arkadaşlar sesim biraz kötü gelebilir. Rahatsızım. Grip olmuşum. Allah'a şükür korona olmadık. Yani grip olduğumuza seviniyoruz. Grip olmuşuz. Sesim kötü gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi hemen hızlıca item tanıtımına geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar çekilişimiz bitti. Video sonunda çekilişin sonucunu görebilirsiniz. Çıkmayan kardeşlerim üzülmesin. Bol bol çekilişlerimiz olacak. Takipte kalmanız yeterli. Evet dostlarım, item tanıtımı yapmadan önce Hydra kesmek istiyorum. Hydra için yanıma bir arkadaş arıyorum. Hydra'ya 30k üstü vurabilen bir ninja varsa bana ulaşsın, konuşuruz. Hemen şimdi hızlıca item tanıtımına geçebiliriz. Evet dostlarım, önce itemleri sonra simyaları tanıtacağız. İtemleri ben biraz hızlı geçebilirim. Siz durdurup izleyebilirsiniz. Hemen şöyle yayı göstereyim size. 12 buzun gücü, 31 ortalama, 8 güç, 10 derece, 6 metin taşı, düşük rütbeli bir yayımız var. Bu yay bana 200 won'a geldi. Çok işimi görüyor ve en çok sevdiğim itemlerden birisi. Yayımız şu şekilde. Ondan sonra şöyle bir kaskımız var. Becerili kaskımız. 10 ateşli, 5 kanamalı. Bu da benim çok işimi görüyor meleğde. Şöyle bir zırhımız var. 10 CP hapsıyor böyle 15 ateşli, 2K IP'li. Bu zırh değişecek. Bu zırh böyle kalmayacak. Bu zırhı değiştireceğiz ileride. Şöyle bir titanımız var arkadaşlar. 10 yarı sersem zekalı 35 STR'li. Ben önce çarı dönüşümsüz kesmek için ayarlamıştım. Sonradan tekrar dönüşüme geçtim. Ondan sonra böyle bir idarelik bir kemerimiz var. Bunu farm yaparken kullanıyorum. Ateş hakkımız var. Şöyle 1.5K IP, 10 kritik, 35 STR, 3 bayılmalı. Şöyle bir ateş tılsımımız var. 25 buzun gücü var. Ben bunu 2 won'a almıştım. Çok ucuza gelmişti bana bu. Bayağı bir eski bir ateş tılsımı bu. Ondan sonra şimdi geçelim iç itemlere. Şöyle göstermek gerekirse bir zümrüt küpemiz var. 10 yarı 20 saldırı değerli. Bunu da ben 20 won'a almıştım zamanında. Şöyle bir bileziğimiz var. 15 ateş, 10 derece, 1.5K IP. Buna STR getirmeye çalışıyorum. STR gelmezse bunu satıp STR'li bir bilezik almayı düşünüyorum. Bu da bu şekilde. Şöyle bir kolyemiz var. 7 metin, 10 kritik, 1.5K IP, 8 IP üretimli. Bu da güzel bir kolye. Bu da çok işimi görüyor benim. Bunu da ben kaça almıştım? 120 won almıştım. Şu an piyasası bayağı bir düşmüş. Şöyle 8 kemerimiz var. Sen düz bir kemer yani. Kemer sonuçta. İşimizi görüyor. Ondan sonra şöyle bir zırhımız var. Bunu ben pazardan ucuza görmüştüm. 3 won'a çekmiştim. Öyle duruyor. Ara sıra takıyorum böyle bulaşan olduğu zaman. Bunu şuraya çekeyim. Şimdi kostümleri göstereyim ben size. Şöyle bir 10 dereceli fişimiz var. 15 ateşli bir kostümümüz var. Şöyle bir kafalığımız var. Ve en çok sevdiğim itemlerden birisi kuşağım şu şekilde.
Ben bunu Art 9 Zodiac Y'ye emdirdim. Kendi yayıma emdirmiştim. 30 ortalama bir delici veriyordu. Şöyle size bakarsınız burada. Buzun gücü var. 7 ortalama bir delicide 24 demişti. Ondan sonra geçelim şöyle. Zehirlemeli düz bir kaskım var. Bunu Razor'da NMR'de kullanıyorum. 20 şeytanlı öncen jotuma gidiyordum. Şifacı kesmek için bunu kullanıyordum. Şöyle bir rüzgarlı kostümümüz var. 15 rüzgar 1.5K IP'li. Bunu efsunu değiştireceğim ileride. Şöyle 15 rüzgar 5 saldırı hızlı bir kafalığımız var. Bunu da metin keserken çok işimi görüyor. Şöyle bir bileziğimiz var. 1K IP'li 15 rüzgar 20 şeytanlı. Bunu 9'a denedik, geçmedi bir türlü. Bu şekilde duruyor. Şöyle bir rüzgar tasımımız var. Sen size efsunlara bakarsınız durdurup. Efsunları okumaya gerek yok. Şöyle bir buz tılsımımız var. Aynı şekilde buz direnci 25. Şu iki tılsımı da kendimiz yaptık biz. Kız arkadaşım getirdi daha doğrusu efsunlarını. Şansına çok güzel efsunlar getirdi. Bu şekilde. Şunu MVC'de kullanabiliyorum. Oktan kopuş olduğu için bildiğiniz gibi hani oktan kopuş benim işime yarıyor. 1K damage arttırıyor VC'de. Bu şekilde. Şimdi dostlarım geçelim sürgünlük itemlerimize. Bu şekilde bir ayakkabımız var sürgünlük. Bu şekilde bileziğimiz var. Şu bileziği çok aramıştım ben. Sonunda bulmuştum. 12 won'a almıştım. Şu an piyasası 20-25 won arası. Çok güzel bir bilezik. Şöyle bir kolyemiz var. Düz yani. Bunlar sıradan bir efsun. Şöyle bir kaskımız var savaşçı için. Ve en değerli itemlerden birisi 20 şeytan 20 eşya düşürmeli bir küpemiz var. Bunu da güzel bir küpe. Bunu güzel bir fiyata almıştım ben. Şöyle kulelik itemlerimiz var. Onları da göstereyim size. 5 yaralı, sersemli, 10 ölümsüzlü bir kalkanımız var. Şöyle demir kaskımız var. Bir de şöyle bir kaplanımız var. Bunları idare olarak kullanıyorum. Evet dostlarım, Ninja'mızın size skill'lerini göstermek istiyorum. Toplamda 5 tane PL skill'i var. Şu skill'den alıp güçlendirmeye verdim ben. Misillemeye verdim yani. Misillemesi de güçlendirmesi de P çarın. Evet dostlarım, şöyle bir yakutumuz var 6'da 6. Yakut değişecek. Simyalar komple değişecek. Bu mükemmel olacak. Şöyle bir yakutumuz var. Bu şekilde elmasımız var. Bu şekilde bir onyx'imiz var. Şöyle bir gralımız var. Şöyle de bir saferimiz var. Şöyle de bir yeşimimiz var. Dostlarım şu panelde yakut ve elmas hariç geri kalan tüm simyaların hepsini kendim bastım. Kendim geçirdim yani. Kendi emeğimle yaptığım bir şey. Yani o yüzden çok değerli bu simya paneli benim için. Ama ileride bu simya paneli değişecek. Bunun yerine mükemmel ve kusursuz gelecek. Çok kısa bir zamanda değiştirmeyi düşünüyorum simyaları artık. Çünkü artık biraz bosslarda yani güçsüz kalmaya başladım. Artık simyaları ileride değiştireceğiz. Şimdi geçelim öbür ninjamıza. Evet dostlarım, şimdi geçtik bıçakçı ninjamıza. Hemen şöyle bunu da hızlıca itemini tanıtayım. Şöyle bir hançerimiz var. 220 won almıştım ben bu hançeri. Güzel bir hançer. Buna metin taşı gelecek. Gelmese değiştireceğiz bunu da. Şöyle bir kaskı var. 30 STR'li, 10 ateşli, 15 rüzgarlı. Şöyle bir zırhı var. 50 STR, 10 ateş, 1.5 KP, 15 STR'li. Bu zırh şu an çok değerli. 200-250 won arası. 140 won almıştım ben bu zırhı. Şöyle bir titanı var. 10 yarı sersemli.
Şöyle bir küpesi var. Şöyle bir kolyesi var. Bu şekilde bir bileziği var. Şöyle bir atış ayakkabısı var. Ben burada biraz hızlı geçiyorum. Siz durdurup izleyebilirsiniz yani. O yüzden biraz hızlı geçiyorum. Video uzamasın diye. Şöyle bir kemeri var idare etmelik. Şöyle bir ateş tılsımı var. Şöyle bir 15 rüzgarlı kaskı var. Şunlar var şu şekilde. Siz buraları durdurup durdurup izleyebilirsiniz. 41 otomalı çakranı var. Bu benim ilk çakranım. Ninja'ma aldığım ilk çakram buydu. Şöyle bir yay var. Bunu NMR'de NMR çekmek için Razor'la Razor çekmek için kullanıyorum. Şöyle kanamalı bir şeyimiz var. Şöyle bir 20 eşyalı bir bileziğimiz var. O da öyle duruyor böyle. Bunu da zamanında şamanla ejder tuttum üzerinde. O yüzden almıştım. Öyle duruyor. Jotumluk bir ayakkabımız var. Jotum'da kullanıyordum. NMR'de kullanıyordum. Bazen tek yiyordum. O yüzden kullanıyordum bu ayakkabıyı. Şöyle 10 rüzgarlı 1K IP'li canavarlı zırhımız var. Şöyle bir sürgünlük bir 15 şimşek 1K IP 30 STR'li bir zırhımız var. Bu zırh da çok güzel. Bir de 10 IP absorpsiyesi var. Şöyle 15 rüzgarlı var. Bunu da bu çarka sıfırken almıştık. Öyle duruyor. Ve Ninja'mızın dizilirken üzerinde bulunan <laughs> kıyafeti, tek kıyafeti vardı. Sonradan zamanla farm yapa yapa dizmiştim ben bu çarı. Ninja'mızı. Şöyle bir yakut küpemiz var. Bu normalde şamanla duruyordu da NMR'e giderken bunu yanıma alıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle bir titanımız var. Bu titan çok nalet bir titan. Bayağı bir uğraştım ben bunu basmak için. Bir türlü geçiremedim. İleride buna uğraşırız basmak için. Şöyle bir altın bezeli bir ayakkabımız var. Şöyle de bir 15 şimşekli düz bir şeyimiz var. Şöyle bir kuşağı var bu ninjamızın. Bu da benim ilk kuşağım. İlk aldığım kuşak. Çok eski kuşak. 6-7 senelik kuşak. Şöyle de bir hançer fişimiz var. Skill'leri şu şekilde ninjamızın da. Onu da göstereyim size hemen. Skill'leri şu şekilde. Dediğim gibi bu ninjayı beraber geliştiriyoruz. Bu ninja beraber kastık. Bu videonun başında görmüşsünüzdür yani ilk videomda. Bir levelden 117 level'e kadar geldi. Hala gelişme aşamasında. Şimdi dostlarım hemen geçelim simya tanıtımına. Yakut 6-6. Elması tek becerili. Elması değiştireceğim. Bu çarı da Hydra'ya ayarlayacağım. Kusursuz bir tek becerili bir elmas takmayı düşünüyorum. Şöyle bir 12'si var 6-6. Şöyle bir Grana'sı var. Şöyle bir safiri var. Şöyle bir yeşim var. Bu çarı simyası öbür çarın simyasına göre bir tık daha iyi. Yeşim van daha iyi. Dediğim gibi bu çarın simyaları da değişecek. Çok işimiz var yani. Bayağı bir gelişme aşaması olacak. Dostlarım ben size peti göstermeyi unutmuşum. Şöyle hemen peti çağırayım. Azarot'u çağırayım. Azarot nasılsın?
Ben iyiyim ha.
Şöyle dostlar 104 level petimiz var. Belgesel, canavar, talim edilmiş. 104 level. 105 level yapacağız bunu ileride. Çok güzel pet. Bayağı da işimi görüyor. Evet dostlarım şimdi geçtik şamanımıza. 4 tane P'si var. Nidalee de P. Şu şekilde Nidalee'ni de göstereyim.
İtemleri de full zekalı yani. Şöyle hemen hızlıca geçeyim üzerinden itemlerin. Şöyle kaskı var. Şöyle bir zırhı var. 12 zekalı. Full zekalı bir şaman. Bunu da ileride bir simya takmayı düşünüyorum bu şamana da. Şimdilik böyle duruyor. Bu arada bu şaman çift STR, haberiniz olsun. Evet dostlarım, şimdi geldik benim gözümün nuru, en değerli çarım. Beni ben yapan bu çar oldu. Ben zamanında bu çarla kulede ETP kasa kasa, işte 3. katta çar kasa kasa, para yapa yapa gördüğünüz SasaYT hesabını dizdim. O çarı kastım. Bununla para kasarak o çarı geliştirdim. Bu çar benim her şeyim. Hemen şöyle bir item tanıtımına geçelim. Şöyle bir dolunayı var. Bu dolunay çok eski bir dolunay. Hani belki iki tane önemli birisidir. Bayağı bir eski dolunay. Size öyle söyleyeyim. Şöyle bir kaskı var. Değişmelik. Şöyle 50 STL 1.5 KP 5 IP hapsıyla zırhı var. Şöyle bir Şahin kalkanı var. Sersem. Şeytanlı, ölümsüzlü. Şöyle bir bilezik var arkadaşlar. 2K IP 20 eşya 20 ölümsüz. Bu bileziği almak için ben bir hafta uğraşmıştım. O zaman kulede ETP ticareti vardı. Bunu almak için bayağı bir uğraşmıştım ben. Hani nereden baksanız 3 haftamı almıştı. 25 won almıştım ben bu bileziği zamanında. Şöyle bir küpemiz var. 20 ölümsüz, 20 hareket hızı. Şöyle bir kolyesi var. Şöyle bir tane de ayakkabısı var. Tılsımı da şu şekilde göstereyim size. Şöyle de bir tılsımı var. Evet dostlarım, şimdi büyülü silahımızın simyasını göstereyim size. Simyası biraz kötü. Şunu söylemek istiyorum. ETP ticareti geldikten sonra, hani oyuna ETP geldikten sonra ilk taktığım benim simyalar bunlar oldu. O yüzden bu simyaları çıkarmıyorum. Hani manevi değeri var benim üzerimde. İlk simyalarım benim bunlardı. Şu şekilde göstereyim size. Şu şekilde simyası var. 3 tane de P'si var. Burada videomuzun sonuna geldik. Videomuzu bitirmeden önce bazı Metin2 oyuncuları var. Hep yatırmadan gelişemezsin, para yatırmadan gelişemezsin diyen bir kitle var. Dostlarım öyle bir şey yok. Metin2 para yatırmadan, app yatırmadan da oynanabilir. Oynayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kastığınız parayı boşa harcamayın, çarınızın gelişiminde kullanın. Ben zamanında ETP kasıyordum ve ticaret yapıyordum. Kastığım parayla SasaYT hesabını açtım, geliştirdim. Sonra bugünlere geldim. Demek istediğim, pes etmeyin, çabalayın ve emeklerinizin karşılığını alın. Burada videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, çekilişimizin artık sonuna geldik. Çekilişleri sonlamak için hemen Winners diyoruz. Şöyle gidiyoruz. Drive Winners diyoruz. Sadece bir kişi kazanacaktı. Umarım hak eden birisine çıkar. Basıyorum. Bastım. Bakalım kime çıkacak.
Evet, Suat Tarayan diye bir arkadaşıma çıkmış. Suat kardeşim, ben sana Gmail'den geri dönüş sağlayacağım. 3 gün içinde bana geri dönüş yapmazsan başka birisini çekerim çekilişten. Haberin olsun. Suat kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Umarım güle güle kullanır. Daha bol bol çekilişlerimiz olacak. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Kanalı takipte kalmayı unutmayın. Evet dostlarım, Suat kardeşimizin Gmail'ine mesaj attık. 3 gün içinde bize dönüş yapmazsa çekilişi iptal edeceğiz. Başka birisini kazandıracağız. 3 gün içinde inşallah kardeşim dönüş yaparsın. Ben 3 gün boyunca sana Gmail atmaya devam edeceğim. Umarım dönüş sağlarsın. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harca.